Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Yerli üretim Atak, Filipinlere ihraç edildi, ilk teslimat yapıldı. Türkiye'nin yerli ve milli imkanlarıyla üretimini gerçekleştirdiği taarruz helikopteri Atak, ilk ihracat başarısını gönderdi. TUSAŞ tarafından üretilen Atak'ın, Filipin Hava Kuvvetleri için üretilen ilk helikopterleri bugün yola çıktı. Savunma Sanayist'in haberine göre, TUSAŞ tesislerinin hemen yanında bulunan Mürted Havalimanı'ndan kalkan A dört yüz M nakliye uçağına bindirilen Atak, Filipinlere teslim etmek üzere yola çıktı. Filipinler'de bulunan Clark Hava Üssü'ne nakledildi. Türk Hava Kuvvetleri'ne bağlı TUAF iki yüz dokuz ve TUAF iki yüz on uçuş kodlu iki A dört yüz M, teslimat yolculuğu sırasında Kırgızistan'ın başkenti Bişkek'te bulunan bir havalimanında yakıt ikmali de gerçekleştirdi. Uçaklar, yakıt ikmalinin ardından Filipinler'de bulunan Clark Hava Üssü'ne intikal etti. Yaklaşık iki yüz seksen milyon Amerika Birleşik Devletleri doları bedel ile altı adet Atak helikopterinin satışının gerçekleştirildiği Filipinler, Türkiye'nin ardından Atak helikopterlerini kullanmaya başlayan ikinci ülke olacak. İlk parti teslimat ile üç veya dört Atak'ın Filipinlere teslim edildiği tahmin ediliyor. İkinci parti teslimatın bu yıl sonunda en geç ise gelecek yıl gerçekleştirilmesi planlanıyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.